Silelim. Biraz tesiratında, tesiratında kaldım diyebilirim.
Yani askerliğin bazı e, vermiş olduğu etkenler kalıyor yani.
Psikolojik olarak değil mi?
Evet, biraz tesiratında kaldım diyebilirim.
Evet.
Eyvallah. Üstelik rahat olasın inşallah. Eyvallah. Açıyı teyit ettiniz mi inşallah? Görüyor değil mi bizleri?
Geniş açı alın değil mi?
Tekrar bir kontrol edeyim de.
Şöyle çek bir bak.
Bu arada sesi algılıyor mudur acaba? Biraz da sesimizi e, yüksek tutarız inşallah. E, şu anda biraz yukarı bakıyor sanki bir tık.
Yok, şu anda tam herkes çıkıyor.
Ekranı oradan e, kestirebiliyor musunuz peki?
Evet.
Tamam, maşallah, çok teşekkür ederiz.
Ee,
Cümle şerefe şayan gönül.
İsmail biraz görünmüyor ama.
Mühim değil.
Tamam, tamam.
Gönül vermiyor.
Maşallah. Cümle şerefe şayan gönüllere inşallahurrahman canı gönülden Allah katında mübarek, hoş ve esenlik dileğiyle selam olsun inşallahurrahman diyelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve selam diyelim. Eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tevekkelte alallahu rahmanirrahim. Şimdi sevgili canlar, ortada maddi veya manevi faydalanılabilecek, değerlendirilmeye değecek bir kıymet, bir fazilet varsa kuşkusuz o Mevla-i Teala Hazretlerimizin lütfu kereminin tezahürüdür. Bu sebepten sevgili azizlerimiz, söyleyene değil, söyletene yöneliverelim inşallahurrahman. E, mevzu bahsimiz bekarlarımızı alakadar eden çok mühim, çok hayati önem teşkil eden bir mevzudur. İnşallah iki tane ayet-i kerimemizin manayı şerifini işleyeceğiz. Biiznillahirrahman diyelim. Ee, ayet-i kerimemiz şudur ki, Estağfirullah, evlenmek isteyip de evlenme imkanı bulamayanlar, Allahu Teala kendi lütfundan onları evlenmeye elverişli bir hale getirinceye kadar iffetlerini, namuslarını korusunlar. Sadakallahu azim. Azim olan Allah ne güzel, ne doğru söyledi. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bakınız, iffet namus sadece hanımlarımıza mahsus bir cereyan değildir. Erkeğin de bir iffeti namusu vardır. Nitekim Yusuf Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diyelim, hikmet dolu Kur'an-ı Azimüşşanımızda kıssa-i şerifi bulunmaktadır. Hatta Ramazan aylarımızda Hazreti Yusuf adında verilen, oynatılan o filmde sahneler Kur'an-ı Kerim'imizden mülhemi ilham ile senarize edilmiştir. Dolayısıyla ve aleykümselam ve rahmetullah diyelim inşallah.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz değerli kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gel. Gel.
Eyvallah.
İster oraya ister buraya.
Buyurun, buyurun kıymetli kardeşim.
Ne yapıyorsunuz?
Hocamız bulmuşken sohbet ediyoruz.
Eyvallah. Kıymetli gönüllerimiz için de münasip olur ise devam edelim inşallah.
Ederim ederim, ben bölmeyin ya.
Eyvallah aslanım, nezaketleriniz için çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz inşallah. Evet. Sevgili kardeşimizin de inşallah istifade edebilmesi namına ayet-i kerimeyi bir tık geriye almak istiyorum müsaadenizle, toparlayacağız inşallah. Bu arada şayet oradaki kameramızın ses kaydı yeterince alamama ihtimalini gözeterek buraya da bir tane normal sade ses kaydı açma imkanımız olabilir mi inşallah?
Ha, tamam. Benim telefon.
Hani bizim bir arkadaşımız var. Hani video ile kaydı birbirine ekleyip güzel değerlendirme işleri yapabiliyor. Hani sade ses kaydı kafi olur inşallah diyelim değerli kardeşim.
Ses kaydı mı açalım, video mu?
Bu arada çay alır mısınız?
Ben hallederim hallederim.
Eyvallah inşallah. Sizin için videonun bir mahsuru var mı?
Yok, problem yok.
Eyvallah.
Evet, şu anda ses kaydımız açık hocam.
Çok teşekkür ederiz kıymetli kardeşim. Bu arada yüksek müsaadelerinizi rica etmekle beraber ayeti kerimemizin cereyanını bir, bir, bir mühlet inşallah akabinde inşallah diyelim aslında.
Evet, tamam. A, a, tamam.
Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ne gülüyorsun oğlum?
Şimdi şimdi kıymetli kardeşlerimiz, ayeti kerimemiz şudur ki, Estağfirullah, bekarlarımızı alakadar eden bir mevzudur değerli kardeşim. İnşallah sizin de istifadelerinizi Yüce Rabbimizden niyaz ederiz diye.
Amin cümlemize.
Eyvallah, elhamdülillah. Estağfirullah. Evlenmek isteyip de evlenme imkanı bulamayanlar, Allahu Teala kendi lütfundan onları evlenmeye elverişli bir hale getirinceye kadar iffetlerini, namuslarını korusunlar. Sadakallahu azim.
Bakınız, iffet namus sadece hanımlarımıza mahsus bir cereyan değildir. Erkeğin de bir iffeti namusu vardır. Nitekim Yusuf Peygamberimiz hikmet dolu Kur'an-ı Kerim'imizde kıssası bulunmaktadır. Hatta Hazreti Yusuf adında Kanal yedi'de e, Ramazan aylarımızda verilen filmlerde bu sahneler cereyan edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'imizden mülhem ilham ile e, o film senarize edilmiştir. Ve Yusuf Peygamberimiz e, malumu olan gönüllerimizin malumudur. Kardeşleri tarafından henüz genç yaştayken bir e, kuyuya atılıyor ve e, atıldığı kuyudan bir kervan geçerken kuyudan su çekmek için kuyuya yöneldiklerinde Yusuf Peygamberimizi kuyudan çıkartıp Mısır'a götürüyorlar ve e, Mısır'da köle pazarında satılığa çıkartıyorlar Yusuf Peygamberimizi. Bu söylediğim böyle rivayet, menkıbe, hikaye falan değil.
Yaşandı.
Kur'an-ı Kerim'imizden aynen harfiyen açıp
Tabii tabii gerçek hayat.
Bir
Gerçek hayat.
teyit edelim.
de filmi var ya hocam onun Kanal yedi'de falan.
Aynen öyle. İnşallah teyit, hani e, teyide muhtaç hisseden gönüllerimiz açıp Kur'an-ı Kerim'imizden aynen bu kıssayı teyit edebilirler. Mısır'da köle pazarında satılırken e, Mısır'ın kralının yanındaki veziri pazarda hanımıyla beraber gezerken Yusuf Peygamberimizi köle olarak satın alıyorlar o kervanda. Ve e, vezirin evinde büyüyor, yetişiyor. Allah-u Teala ayeti kerimemizi o kadar güzel bir yüzde yarattığını beyan ediyor ki e, o vezirin hanımı Züleyha hanımlar da o Mısır'ın en güzel hanımlarından bir tanesidir kendileri. Ve Yusuf Peygamberimiz yetişip güçlenip yetişkin bir çağa geldiğinde resmen e, üç tane kapıyı üst üstüne kapatıp Yusuf Peygamberimize hadi gelsene deyip onunla birlikte olma isteğini beyan ediyor. Yusuf Peygamberimiz de orada e, edep ederek söyleyeceğiz demekle beraber yirmi dakikalık zevkinin ihtirasına, şeytana mağlup olmayıp Allahu Teala'nın rahmetinden ve rızasından, sevgisinden mahrum olmaktan Allah'a sığınırım diyerek resmen tıpkı hani edep ederek telaffuz edeceğiz demekle beraber tecavüze uğrayan bir kadın nasıl bir ortamdan kaçarsa resmen arkasını dönüyor ve kaçıyor oradan. Hani kadın derken bu arada öyle yetişkin büyük bir kadın olarak da bakmayın. Gayet hani o dönemin Mısır bölgesinin en güzel hatunlarından bir hatundur Züleyha Hanımlar. Ve kendisini arzulamasından sebep arkasını dönüp oradan resmen kaçıyor. Kadın o denli e, ısrarla yöneliyor ki arkasından tutup gömleğini yırtıyor hatta. Ayette be, beyan olunuyor bu cereyanlar aynen bu şekilde. Ve Dolayısıyla hani evlenmek isteyip de evlenme imkanı bulamayanlar, Allahu Teala kendi lütfundan onları evlenmeye elverişli bir hale getirinceye kadar iffetlerini, namuslarını korusunlar diye ayet-i kerimemizde Yüce Rabbimiz beyan ederken, işte Yusuf Peygamberimiz gibi bir erkek olarak hani her bir peygamberiyle ayrı ayrı güzelliklerini aşılamıştır Allahu Teala. Dolayısıyla erkek kullarının da iffetini, namusunu koruması hususunda Yusuf Peygamberimizi bizlere rol model olarak lütfetmiştir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye. İşte bir kulun, hani erkek kullarının böyle bir duruş sergilemesini istemektedir Allah-u Teala. Kendi rızası dairesinde rahmetinden, merhametinden, sevgisinden, rızasından uzaklaştırıp gazap edeceği bir halden bizi korumak, bizi muhafaza eylemek için sizi ey erkek kullarım Yusuf peygamberimiz, Yusuf kulum gibi sizi iffetli, namuslu olarak görmek istemekteyim demektir. Bir deyişle bu kıssanın semereleri bizlere biiznillah. Şöyle ki ikinci ayet-i kerimemizde şudur ki, Estağfirullah, bu en can alıcı yerlerinden bir tanesidir. Ne yazık ki ve ne yazık ki Allahu Teala'ya iman edip de Yüce Rabbimizin asla o zina fiiline, o çirkin fiile yaklaşmayın dediği, o çirkin fiile bulaşan insanların, iman edip de bu çirkin fiile bulaşan insanların yüzde sekseni bu ayet-i kerimeyi bilmediği, anlamadığı için bulaşabilmektedir. Bakınız ayet-i kerimemizde ne der Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu diyelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Zina eden erkekler, zina eden bir kadından başkasıyla ya da Allah'a ortak koşan bir kadından başkasıyla evlenmez. Hakeza tam aksine zina eden bir kadın da zina eden bir erkekten başkasıyla ya da Allah'a ortak koşan bir erkekten başkasıyla evlenmez. Sadakallahu azim. Tekrarlayacağım. Zina eden bir erkek, zina eden bir kadından başkasıyla ya da Allah'a ortak koşan bir kadından başkasıyla evlenmez. Hakeza tam aksine zina eden bir kadın da zina eden bir erkekten başkasıyla ya da Allah'a ortak koşan bir erkekten başkasıyla evlenmez. Sadakallahu azim. Azim olan Allah ne güzel ne doğru söyledi. Elhamdülillahi Rabbil alemin diye. Bakınız bu ilahi adaletin cereyan-ı şerifleriyle yaratılıp yazılan, yaşatılan bir olaydır. Her ne kadar görücü usulü ya da farklı tanışma vesiliyatlarıyla cereyan olsa da hepsi bir vesileyi teşkil etmektedir. Gökte nikah kıyılmadan yeryüzünde nikah kıyılmaz denilmiştir. Dolayısıyla Allahu Teala'nın yaratmasıyla yaşanır evlilikler. Biz Evleneceğimiz ana değin iffetimizi, namusumuzu korur, helalimizle karşılaşacağımız ana değin sabırla Allahu Teala'nın rahmet dairesinde kalabilmek, rıza dairesinde, sevgi dairesinde kalabilmek, Rabbimizin emr-i şeriflerine icabet halinde kalabilmek namına iffetimizi, namusumuzu korur, sabırla helalini bekleyen salih bir erkek olarak kalırsak Allahu Teala da bizim gibi helalini beklemiş, tertemiz saliha bir hanımla bizi evlendireceğini ayeti kerimede beyan ediyor. Bakınız, hem if, evlenmek isteyip de evlenme imkanı bulamayanlar Allahu Teala kendi lütfundan onları evlenmeye elverişli bir hale getirinceye kadar iffetlerini, namuslarını korusunlar deyip bu duruşu sergilediği zaman bir kul hem maddi hem manevi her türlü evlenmeye elverişli bir hale getireceğini vaat ediyor. Hem de bizim gibi tertemiz helalini beklemiş saliha bir hanım kuluyla bizleri evlendireceğini vaat ediyor.
Peki bunun aksi olduğu durumlar var mı hocam ama?
Ve İnşallah orayı da e, sualinizi, sualinizin cevap kısmına geleceğim.
Bir de Yusuf'la Züleyha mevzusunda onlar daha sonrasında Züleyha'nın gençleşip
O ayrı bir cereyan. Oraya inşallah geliriz diyelim değerli kardeşim. Sevgili kardeşlerimizin de bu arada uğurlanma durumları, vakitleri gelme durumu söz konusu olduğu için mümkün mertebe toparlayıcı bir izahatle bu kısmını inşallah bütünleyiverelim diyelim. Şimdi e, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yalnız şöyle bir durum vardır ki, umulur ki edep ederek ve haya ederek bir kul erkek için de geçerli, bir hanım için de geçerli. İnşallah üç beş dakikalarınızı daha istirham edebilir miyiz bu hususta diyelim.
He tamam, ayet esas
Yani değerli haklarınızın helalliğini rica ederek inşallah bütünlemek üzereyim. Şimdi umulur ki edep ederek ve haya ederek bir erkek için de bir hanım için de geçerli. Ya Rabbi, ben bu hayatıma, hayatımda bundan önce hiç bu ayet-i kerimelerimizi böyle anlayacağım dilde hiç duymamıştım. Bu hakikatleri böyle işitmemiştim. Bundan önceki hayatımda gaflet içerisinde, bilinçsizlik içerisinde bir boşluk haliyle o çirkin fiile, günahlara yaklaşmışlığım olmuştu ya Rabbi. Kuşkusuz sen her şeye hakkıyla şahitsin. Ben bu aciz bir kulunu nasip ediverdin. Bize bu hakikatlerini en güzel şekilde duyuruverdin. Hamdü senalar olsun ya Rabbi. Gerçekten geçmişimde işlemiş olduğum bu kabahatlerden dolayı çok pişmanım ya Rabbi. Artık tekrar yapmamaya canı gönülden niyet ediyorum. Geçmişimde bilinçsizlik içinde, gaflet içerisinde, boşluk içerisinde işlemiş olduğum o günahlardan dolayı yürekten tövbe ediyorum ya Rabbi.
Beni bir daha asla o gibi işlerden uzak durma şerefine beni layık ve nail eyleyivermeni canı gönülden niyaz ederim ya Rabbi diye samimi bir yönelişte Rabbine karşı böyle emin bir şekilde Allahu Teala'yı hani edep ederek tabiri caizse Rabbimizi emin edecek bir şekilde sağlam bir dönüş, sağlam bir yöneliş sergilerse bir erkek bir kul, bir hanım bir kul böyle güzel dönüşünün hatırına umulur ki Allahu Teala o erkeğe saliha bir hanım nasip edebilir. Hani umulur ki edep ederek o bu işlere yaklaşan, günaha giren bir hanıma da böyle sağlam yönelen bir saliha bir hanım olmak isteyen, ömrünün geriye kalanında böyle güzel yönelişte bulunan bir hanıma da umulur ki salih bir erkek nasip edebilir güzel Mevlamız. İşte bu duygu ve düşüncelerle sevgili canlar, İnşallah Yüce Rabbimizin lütfu kereminin tezahürü olarak bu güzel ayetlerini böyle anlayacağımız dilde bizlere duyuruşunun kadrini, kıymetini en güzel şekilde anlayıp ve bizleri görmek istediği kulluklara hakkıyla yönelebilen ve hayatının geriye kalanında da sabrı cemillerle helalini bekleyen, iffetini, namusunu koruyan erkeklerden olup ve bize iki cihanda da göz aydınlığı olabilecek, cennette de bir arada olabilme şerefine layık ve nail olabileceğimiz saliha hanımlar bizlere inşallah hayırlarla lütfu nasip eyleyivermesini, cümle cihanda kendileri için niyazda bulunulmasını münasip ve makbul karşılayacağı bütün kullarını da bu güzel duaya lütfu dahil eyleyivermesini, el mucib olan, isteyene dilediğini veren güzel Mevlamızdan canı gönülden niyaz ederiz. Biiznillahirrahman velhamdülillahi Rabbil alemin vesselam diyelim. İnşallahurrahman yüzde doksanını bütünlemiş son hattını da şu şekilde tamamlayalım sevgili canlar. Destur var ise diyelim değerli kardeşlerimiz inşallah. Bu çirkin fiilden, zina fiilinden korunabilmenin en güzel yollarından bir tanesi de din-i mübini İslam-ı Şerifimizin en güzel ahlakları arasında bulunan kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi bir başkasına yapmamamız vardır. Zaten takdir edersiniz ki bizler alemler arasında insan alemi olarak malum alemimiz, melekler alemimiz, cinler alemimiz, hayvanlar alemimiz vesairelerimiz alemler arasında insan alemi olarak bir anneden bir babadan varoluşumuz münasebetiyle çok büyük bir tane aileyiz aslında. Evlendiğimiz hanım veya hanımlar müstesna, yeryüzünde ne kadar hanım varsa hepsi bizim ablalarımızdır, Kardeşlerimizdir, bacılarımızdır, teyzelerimizdir, halalarımızdır vesairelerimizdir. İnsan bunu böyle düşünmesi için böyle değil, bir hakikat olduğu için bu böyle bakmalıdır yani. Dolayısıyla edep ederek telaffuz edeceğiz demekle beraber sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kıymetlimize ashab-ı kiram kıymetlerimizden bir genç gelip diyor ki, hani onlar o zaman çekinme durumları yok. Açık açık hallerini söylüyorlar ki hani cennet ehli olabilmenin e, yolu budur. Çünkü hastaneye gittiğin zaman insan utanıyor, çekiniyor mu? Ne rahatsızlığı varsa onu açıkça söylüyor ki şifaya ulaşabilsin. Açık açık söylüyor, ya Resulallah ben bir durumdayım, falanca bir kişiyle zina etme duyguları sürekli gönlümde cereyan ediyor. Hani o yapmak istiyorum gibi açıkça söylüyor bunu. Peygamberimiz de lazım gelen tabii ki haya dairesinde ya falanca birisi gelse senin ablanla zina ya da kardeşinle zina etme adam varoluşumuz münasebetiyle çok büyük bir tane aileyiz aslında. Evlendiğimiz hanım veya hanımlar müstesna, yeryüzünde ne kadar hanım varsa hepsi bizim ablalarımızdır, kardeşlerimizdir, bacılarımızdır, teyzelerimizdir, halalarımızdır vesairelerimizdir. İnsan bunu böyle düşünmesi için böyle değil, bir hakikat olduğu için bu böyle bakmalıdır yani. Dolayısıyla edep ederek telaffuz edeceğiz demekle beraber sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kıymetlimize ashab-ı kiram kıymetlerimizden bir genç gelip diyor ki, hani onlar o zaman çekinme durumları yok. Açık açık hallerini söylüyorlar ki hani cennet ehli olabilmenin e, yolu budur. Çünkü hastaneye gittiğin zaman insan utanıyor, çekiniyor mu? Ne rahatsızlığı varsa onu açıkça söylüyor ki şifaya ulaşabilsin. Açık açık söylüyor, ya Resulallah ben bir durumdayım, falanca bir kişiyle zina etme duyguları sürekli gönlümde cereyan ediyor. Hani o yapmak istiyorum gibi açıkça söylüyor bunu. Peygamberimiz de lazım gelen tabii ki haya dairesinde ya falanca birisi gelse senin ablanla zina ya da kardeşinle zina etmek istediğini bana gelip böyle söylese bu durumda ne dersin diyor. Ne kadar güzel konuşuyorsunuz ya Resulallah. Ben ne durumdaymışım deyip silkelenip tabii ki de kendi ablasına biri böyle bir şeyi ya da kendi kız kardeşine biri böyle bir şeyi düşünmesi bile onu hemen empati diye kendini karşındakinin yerine koyma duygusuna sevk edip nasıl bir densizlik içerisinde bulunduğunu hissedip Allah-u Teala'nın görmek istediği bir kul olmaya yöneliyor. Öyle ya, biri bizim kız kardeşimize, ablamıza, teyzemizin kızına, halamızın kızına vesairene düşünmesi bile hemen olur mu ya öyle şey filan moduna insanına değil mi sevk oluyor. Yahu Bir şekilde yoldan çıkmış, şeytana uymuş, açılmış, saçılmış bir hanım, onun da bir abisi, onun da bir babası, onun da bir dayısı, amcası vesaire var. Hani bazı kardeşlerimiz cahilce kınamak için değil haşa ders olarak konuşuyoruz demekle beraber cahilce şu sözleri söylüyor. Ya onun annesi babası o zaman müsaade etmeseymiş, öyle açılıp saçılıp dışarıya salmasaymış diye boş konuşmalar yapılabiliyor. Yahu koskoca Nuh peygamberimizin öz oğlunu ikna edemediği ve helak olduğu bir imtihangahta, bir ortamda peygamber bile kendi yuvasında öz oğlunu ikna edememiş, helak olanlardan olmuş. Belki o kız kardeşimizin annesi babası çok muhterem bir insan. Belki kızını ikna edemedi, kızı şeytana uyanlardan oldu. Onun o halinden nemalanmaya çalışmak, faydalanmaya çalışmak Allah katında ne kadar çirkin bir davranıştır. Onun düzelmesi için mücadele ediyor bir halde olmamız gerekirken bir ümmetin bir ferdi neferi olarak onun o halinden, şeytanın kandırmışlığından, onun o açılmışlığından, seçilmişliğinden onu düşürmeye çalışmalar falanlar filanlar Allah katında ne kadar çirkin bir davranıştır. Bizim kız kardeşimizin, bizim ablamızın, bizim kızımızın başına da gelebilir. İhtimal dahilindedir. Dışarıdaki iman eden ya da falanca bir erkeğin o aile efradımıza böyle bir davranışta bulunmasını mı isteriz? Kendi kız kardeşinin düzelmesi için nasıl bir gerek dua ederek, gerek anlatarak vesaire yaparak nasıl onun düzelmesini isterse insan işte İslamiyet'imizin en güzel ahlakları arasında bulunan kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şey, bir şeyi bir başkasına yapmayalım ahlakını bir tatbik edebilse zaten o anda terbiye edilmemiş nefsini de görür, nasıl bir duruş sergilemesi gerektiğini de bilir, şeytanı da fark eder biiznillah. Ey iman edenler, ey Resulüm kullarına söyle gözlerini haramlardan sakınsınlar diyor. Kendi kız kardeşimizi, kendi ablamızı o vaziyette bir şekilde şeytan uyup dışarı çıktığında nasıl erkeklerin onu gördüğü anda kafasını yere eğmesini isteriz ya da yönünü başka yere çevirmesini istersek, biz de kim herhangi bir kardeşimizin kız kardeşini, ablasını vesaire gördüğümüz zaman pat diye kafamızı yere eğip ya da yönümüzü başka yere çevirmesini Allah için bilmemiz lazım gelmektedir. Celle Celaluhu diyelim sevgili canlar. İnşallah bu duygu ve düşüncelerle Allahu Teala'nın bizlere duyurmuş olduğu, lütfetmiş olduğu gerçek kulluğunun şerefine en güzel şekilde layık ve nail olan ve böylelikle cennette Rabbi kulundan razı, kulu da Rabbinden razı, rızam sana helal olsun diyor, Allahu Teala'nın o harikulade hitabına nail olup cennette yüce Rabbimizi görebilme gibi bir şerefe mazhar olabilmemizi cümle şerefe şayan gönüllerinde dahliyle canı gönülden niyaz ederiz. Biiznillahirrahman velhamdülillahi Rabbil alemin ve selam diyelim sevgili canlar. Eyvallah.
Eyvallah hocam. Ağzına sağlık.
Maşallah.
Ağzına yüreğine sağlık hocam.
Eyvallah. Hep beraber güzel Mevlamıza hamd eder, şükrederiz. Şayet gayri ihtiyari, yani istem dışı bir sürçülisan hasıl olunup herhangi bir incinme sebebiyet teşkil ettiyse gönülde, önce sevgili Yüce Mevlamızın bizleri bağışlayıvermesini biiznillah niyaz edip, akabininde de Âli Cenap gönüllerinizin kıymetli haklarının helalliğini müsaadelerinizi rica etmekle beraber istirham ederiz. Biiznillah, elhamdülillahi Rabbil alemin diyelim sevgili kardeşlerim.
Sonlandırıyorum hocam.
Lütfen inşallah. Eyvallah kardeşim.
Sen de aklına göre hocam.
Estağfurullah.
Bize müsaade hocam.
Tabi müsaade Allah'tan inşallah Rahman diyelim sevgili.